Lagi.
Endonezya'dayım yine arkadaşlar. Hepinize selamlar. Hava çok sıcak, yüzümü görüyorsunuz. Şimdi yanımda Dede abi var.
Yes.
Dede abi burada. Komşusunun horozlarına bakıyoruz. Bir tanesi orada dövüşmüş.
Derian Derianan anu babase.
Father.
Evet, benim arkadaşım Deryan'ı hatırlıyorsunuz. Deryan'ın babası.
Yes.
Evet. Gördüğünüz elimde tutmuş olduğum bu ferik. Şöyle gözlerine falan bir bakınız.
Hmm.
Rengine falan da bakın. Gayet güzel bir hayvan.
Yes. Ah. Us. Ah.
Şimdi horozu göstereceğim size. Dur lan.
No.
Yakalayabilsem.
Ah.
Evet. Şimdi ben buradan kaldırıyorum. Bangdi de alabilir mi?
Hey, yeah. Yo. I'm okay.
Okay.
Dikata atas. Oha.
Evet arkadaşlar.
Bagus emang jagonya.
Us.
Elimde görmüş olduğunuz sakallı bir hayvan. Bakın sakallarına falan. Evet. Gagası kırılmış. Yeniden geliyor. Kart bir hayvan. Görüyorsunuz. Yine yumurta siparişi veren arkadaşlarımız var. Hepsine selamlar vereceğim.
Yes, yes.
Mahmuzları burada.
Ah.
Hmm.
Bıçakları. Ama hafif kilo. 2 kilo falan. Güzelce bir hayvan. O bunun tavuğuymuş bu arada. Küçük biraz.
This fighting.
Evet.
Us.
Oh iya, fighting.
Ah.
<laughs> Orada bir tane dövüşmüş var. Onu da göstereceğim size.
Hmm.
O yüzü gözü şişmiş onun. Ama bu görmüş olduğunuz hayvan çok güzel bir hayvan. Evet. Endonezya'daki hayvanlar böyle. Evet, gördüğünüz hayvanımızı yine teşekkür ediyoruz Dede abiye. Şöyle bir daha bakınız. Tavuğu nereye kaçtı? Tavuğu orada güneşleniyor.
Waduh.
Evet, tavuğu tekrar göstereceğim size. Şöyle buyurunuz. Birazdan yerine bırakıyorum. Dayak yeni göstereceğim. Buyurun hep beraber bakalım, izleyelim.
Ini.
Evet, o kafesinde kaldı. Gelin. Şurada buna bakalım birlikte.
Oh.
Weh.
Oh.
Bu biraz ağır kilo. Evet, bu ağır. Muhtemelen ya kafes dövüşü yapmış.
Nah.
Çünkü gözleri şiş.
Oh, this, itu.
Evet. Evet. Ama çok
Oh,
Oke.
güçlü bir hayvan.
champion, champion.
Champion,
Evet.
Champion.
Şampiyon.
fighting.
Ye ye.
Yes.
Aynen. Şöyle ayak yapısından başlayalım hayvanın. Bakın. Ayaklarını görüyorsunuz. Yine siyah. Yine bıçaklar çok sivri.
Yeah.
Oh.
In the Turkey this is forbidden. We must cut.
Oh, nggak boleh. Cut, yes, cut, cut.
Yeah. In Turkey.
Ama fighting izin? Champion izin, evet.
For fighting. Yeah. Çünkü bu yasal olmuyor. Bacaklar dolu arkadaşlar. Bacak yapısına bir bakarsanız hayvan öyle bir güçlü ki.
Kuat katanya
Kuat,
Evet.
dulu.
kuat.
Şöyle hatta yanımdayken gözünü açalım birlikte. Gözü kapanmış.
Yes. <laughs> Nah, itu one A, one A ya.
Dur.
Yok belki.
Yok, açılacak aşkım, ben biliyorum ya.
Yes. Fighting ya.
Hmm.
Turki.
Hı.
Dari Turki. <laughs>
Gözünü açtık. Gözü açık.
Seneng ini, oh, kerja di punya peternakan itu.
Evet. Hayvancağız dövüştüğü için. Yüzümü görüyorsunuz bu arada. Evet, bu hayvan dövüşmüş. Bu gözüne bakalım birlikte.
Nanti mau bikin konten sama dia, bikin kreator sutradara
Gelin bu gözüne bakalım. Bakın şöyle. Evet. Dövüşmüş. Körlük yok.
itu, bikin film-film dokumenter.
Gözü görüyor. Sadece şişmiş. Yüzü şişmiş. Evet, görüyorsunuz. Bakın horozumuz bu.
Iya.
Mas tukang ngeramut-ngeramut ngeten iki, kan ayam sakit Mas tukang ngerawati.
Ngerawat ya.
Çok güzel hayvan. Gerçekten çok güzel hayvan. Maşallahı var. Evet, şöyle güneşte bakın.
Iya.
Gerçekten maşallahı var.
Ayamnya.
Evet, hepinize bu arada hayırlı kurbanlar.
Ya, umbul-umbul Blambangan, woman.
Evet. Bakın burada kurbanlar pay ediliyor. Bütün parçalar, akciğerler de dahil olmak üzere hepsi pay ediliyor. Bizim ülkemizde akciğerleri falan almıyorlar, genelde köpeklere veriliyor. Evet, bir tavuk daha geldi. Bakın bakın bakın.
Seneng.
Bakın. Kurban videosu <laughs> yapalım derken elimize tavuk geldi arkadaşlar. Baksanıza ne kadar güzel. Çok güzel bir siyah tavuk. Şunun güzelliğine bakın. Evet. Yine küçük ayaklı. Yine yeşil bacak. Yine konuşan bir tavuk. Yine konuşuyor.
Konuşturuyoruz. Evet, Endonezya'da burada civciv sesi de geliyor. Civcivleri de göstereceğim size. Evet.
This
Bakın orada ana ve civcivler var. Onları göstereceğim. Hadi bunu yerine koyalım.
is children. 1, 2, 3, 4.
I am coming.
4, 5.
This case.
This, yes, this.
Bu.
Beside.
Yeah, yes.
Evet, şimdi gidip civcivlere bakalım.
1, 2, 3, 4, 5. 5.
Sate.
Bakın bu arada civcivlere gelmişken ablam burada et pişiriyor.
5 children. I have 5 children.
Evet, burada da yine civcivleriyle beraber bir anamız var.
Yes.
Civcivler.
<laughs>
Bu tavuğumuzu yakalayabilirsem o da Hint tavuğu da. Evet, kursağı dolu. Size bir civciv göstereyim. Bakın sevgili dostlar. Çok güzel hayvan. Bakın ibikli. Balatalı yani. Ama bu Hint horozu arkadaşlar. Şey değil. Balatalı ırklardan.
Yeah.
Görüyorsunuz. Yavrular yine burada. Anaçlardan birini gördünüz biraz önce. Çok güzel hayvanlar maşallah. Şöyle açacağım.
İnşallah.
Açacağım, sonra anasını yakalayacağım.
Ah, this mother.
Evet, balatalı görüyorsunuz anayı ama Hint tavuğu arkadaşlar. Şey değil yani. Gördüğünüz gibi bacaklar, yüz, kafa yapısı, gaga, oluk gaga. Bu bir Hint tavuğu arkadaşlar. Balatalı dövüş ırklarından yine. Süs ırkı olarak da besleniyor. Endonezya yolculuklarımızdan böyle bu tavuklardan, bu hayvanlardan isteyenler olursa biz ulaştırabiliriz. Bırakalım. Anası yine sahip çıksın onlara.
Yeah.
Evet, şimdi gelecekler. Şimdi analarının yanına gidecekler.
Wih, video ini eksotik, ada asap-asap mengepul WC.
Evet, görüyorsunuz. Anası çağıracak, anasının yanına gidecekler.
Sinematik. Sinematik.
Ben buradan biraz yakın alayım.
Yeah.
Olan tavuğumuzun yavruları kafesine doğru gidiyor. Bakın görüyorsunuz. Toplam 3, 4, 5, 6 yavru var. Birini demin elime aldım. Hepsi balatalı bu arada. Baba balatalı değil ama bunlar balatalı. İbiklerine baktım.
4, 6, 4, 6 children.
Evet, 6 yes, yes. Chicken.
Chicken.
Baby chicken.
Baby chicken.
Anayı görüyorsunuz. Ana burada. Özel bir hayvan. Bizden biraz rahatsız oldu, ürktü. Ama çok güzeller arkadaşlar. Dediğim gibi bunlara şey yapabilirsiniz.
Siyah. Yarı balatalı bir tavuk. Siyah. Yine Tayland ırklarından. Tavuk 1 kilo, belki yok 1 kilo ama çok güzel bir hayvan. Çocuklar bana doğru geliyor. Tavukları ürkütmezler inşallah. Gelin. Bule bule diyorlar bana. Bakın arkadaşlar, bir şuradan giden bir kırık piş tavuk. Burada tek civcivli yine kırık bir tavuk. Bunlar şey değil, civciv deliğe girmiş durumda. Ve çocuklar geliyor. Yine bir tavuğu da bize doğru sürüklüyorlar. Ve geldiler.
Halo Dede.
Hello, how are you? How are you? How are you brother? Gördüğünüz gibi tavuğu çekeyim derken civcivi burada kaldı. Tavuk burada. Çocuklar geldi. Merhabalar, nasılsınız? Oo. Siapa? Nama. İskender. Namaku İskender. Nama Gıptu.
Orang mana?
Kamu nama?
Turki, suaminya ibu.
Adi. İskender.
<laughs> Iya.
My brother. How are you?
Asal rumahnya di mana? Bisa bahasa Inggris, Bu?
Anladım ha. Vallahi anlayamadım.
Bisa.
Coba suruh bilang Inggris.
Mama.
Kamu dong ngomong lah.
Mama.
Ayo berani ngomong, belajar.
Evet arkadaşlar. Tavuk çekelim derken çocuk çektik. Hep birlikte gördüğünüz gibi yanımdaki bu görmüş olduğunuz kardeşlerim öyle buradalar. <laughs> Evet.
Ibu orang mana?
Tavuğumuzu da göster hatta bari çocukların arasında tavuk çocuğu da görsünler.
Banyuwangi saya.
Bakın gidiyor motorun altında. Bak orada. Evet. Bir civcivli tavuk. Bir civcivli tavuğumuz orada.
Ini YouTube-nya.
Evet.
YouTube. Ya ini mau apa namanya bikin konten untuk YouTube ini ayam.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Di TikTok. Namanya apa?
Iya.
Allah'a emanet olun.
İskender Bingöl.
Anda ngerti anda bahasa apa?
Evet.
Anda.
Arkadaşlar inanılmaz bir sıcak. Şurada iki tane yerde güvercin var. Bunlar burada yakalanıp beslenen güvercinler, öten kuşlar. Bana gelirsek bu köy tavuklarını gördünüz. Köy tavuklarını bu kadar gösterdim. Aleykümselam. Bah. <laughs>
<laughs> Iya.
Ya.
Iya, suka ayam jago, iya. <laughs> Ah, tamam.
Bitti mi? Devam mı edeyim? Tamam. Arkadaşlar gelirseniz kendiniz... Neyse şurada da bitireceğim. Şurada. Burada.
Tamam.
Heyecan oldu.
Diam, diam.
Tamam. Selamünaleyküm.
Evet sevgili dostlar. Tavuklarımız kaçtılar ama şöyle yakınlaşabilirsen orada tavuklarımız var. Bunlar da köy tavukları bu bölgedeki. Bu bölgeye özgü. Hatta bizim köy tavuklarından çok farkları yok. Bir tane denizli horozu benzeri bir horoz var orada. Görebilirseniz eğer.
Bu permisi ya, masuk.
<laughs> Orada bir tane büyük dev bir horoz var. Kırmızı büyük bir horoz. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çok süslü bir hayvan. Orman tavuklarına benziyor. Hatta orman horozlarıyla melezlenmiş olabilir. Arkada yine civcivler var. Tavuk arıyorum ya. Tavuk arıyorum. Tavuk.
Hah?
Tante, tuh bapak itu kan bisa bilang bahasa Indo ya.
Ayo ta. Oh, daun. Bisa sedikit.
Coba suruh bilang aku sayang kamu gitu aja.
Tahu, bilang. Askam, soalnya sana, aku sayang kamu. Aku sayang kamu.
Aku sayang kamu.
<laughs>
Ne dedim ben şimdi? Ben kamu seni ne yaptım sayang?
Sayang ya, janam ya nele.
Canım ha. Bu kız.
Benio, evet.
Maşallah, maşallah.
Herkese, aku sayang kalian.
Kamu.
Kalian.
Kita.
Kalian, kalian.
Kalian. Semoga Allah memberkahi kita.
Amin. Amin.
Amin, amin.
Kalau diajak bahasa Osing gimana? Mau nggak?
Yes.
Nggak tahu, ajarin aja dikit-dikit, nggak apa-apa.
Elhamdülillah. Yes.
Islam cuy.
<laughs> Bırak, çocuklar bıraksalar size tavuk göstereceğim de bırakmıyorlar.
Ayo.
Gel gel. Gel. Bakın orada, orada.
Ayo, ayo cari ayam dulu.
Evet.
Assalamualaikum, permisi.
Assalamualaikum. Iya, agamanya Islam kan.
Can I shoot the chicken?
Itu
Okay.
Ayo, ayam.
ayam itu.
Ayam, ayam.
Bu, permisi ya. Mau lihat ayam-ayam ini.
Arkadaşlar çekeceğim de çocuklar bırakmıyor beni. <laughs> Bıraksalar çekeceğim vallahi orada.
Tamam, tamam, bekle.
Evet. Sakallı horoz. Sakallı.
Selamünaleyküm. Terima kasih.
Ya.
I am Bangkok.
Bangkok.
Ratna açlıktan tabağı kemiriyor. Hepsini bitirdi. Ama <laughs> ablanın yüzünde bir yorgunluk var. Çok yorgun. <laughs>
Aku bagian ngentek-ngentekno sampean wis entek kesel.
Çok yorgun, çok yorgun. Selamat makan.
Pedas. Thank you. Pedas. Pedas apa, Mbak? Hot apa?
Yes.
Ajo.
Panas.
Aja.
Acı, spicy.
Spicy.
Sekarang lagi Idul Adha kita guys. Ini ada di Banyuwangi sama mbak-mbak saya tercinta. Lagi bakar sate nih. Duh, pancen. Sing masak sate pancen guys, mapan. Anak sing sibuk nganu klopo, degan. Anak sing sibuk bagian pembantaian. Anak sing sibuk bagian nimbang, jangan sampai lolos. Percaya. Support system. <laughs> Bang Dadi support system. Bagian pembacoan. <laughs> Satenya guys, sate, sate.
Bunu nasıl yiyeceğim? Kaşıkla mı?
Kasik, kasik le. Alima, kasik.
Sendok, sendok. Mas, mau sendok, Mas? Ya. Mas Kandar njaluk sendok.
Bebek, ne yapıyorsun?